Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Code.org sitesinde yer alan, içinde Anna ve Elsa karakterinin bulunduğu Karlar Ülkesi oyununu oynayacağız. İlk olarak Google'da arama bölümüne kod yazmanız yeterli. Ve buradan Code.org sitesine giriş yapıyoruz. Açılışta size bir dil seçimi ekranı çıkabilir. Ve burada siz Türkçeyi seçiyorsunuz. Çünkü Code.org sitesi tüm dünyada kullanılan bir site. Bugün dediğim gibi biz birlikte sizinle Anna ve Elsa karakterinin de yer aldığı Karlar Ülkesi oyununu oynayacağız. Burada açılış sayfasında öğrenciler bölümüne giriyoruz. Ve burada biraz aşağıya indiğimizde Karlar Ülkesi oyununun olduğu bölümü görüyoruz. Ve bunu tıklıyoruz. Karşınıza böyle bir video çıkıyor. Bu videoyu ayrıntılı olarak inceleyebilirsiniz.
I was in eighth grade when I learned to program.
I got my first computer when I
Mesela burada 8 yaşındaydım diyor. Mark Zuckerberg, Facebook'un kurucusu. İlk bilgisayarımı aldığımda 6 yaşındaydım. İnsanların problemlerini çözebilmek.
was in the sixth grade.
Devam edelim.
What gets me excited is being able to fix people's problems.
Ve yine burada Pinterest'teki bir mühendis konuşuyor.
You can express yourself, you can build things
Fashion model Learning to Code Carly yine konuşuyor burada.
from an idea.
Computer science is the basis for a lot of the things that college students and professionals will do for the next
Instagram'ın yaratıcılarından
20 or 30 years.
I like programming because
Google'daki bir mühendis yine.
I like helping people. I get the opportunity to build something
Microsoft'ta çalışan bir mühendis.
that's going to make people's life easier.
I think it's the closest thing we have to
Dropbox'ın kurucusu.
a superpower.
Getting started is the most important part.
I'm a beginner myself, and I want you to learn with me.
Hi, my name's Lindsay. I majored in theater in college, but I also majored in computer science. And now I model, act, and write my own apps. Let's use code to join Anna
Evet. Şimdi burada Anna ve Elsa oyunu anlatılıyor.
and Elsa as they explore the magic and beauty of ice. You will create snowflakes and patterns as you ice skate and make a winter wonderland that you can then share with your friends. In the next hour, you're going to learn the basics of how to code. Traditional programming is usually in text, but we'll use Blockly, which uses visual blocks that you can drag
Code.org sitesinin en önemli özelliklerinden biri de Bloklarla kodlamayı öğretiyor olması. Yani aslında biz burada Scratch programında da aynı şey geçerli. Kodla bloklarını sürükle bırak yöntemiyle çalıştırıyoruz.
and drop to write programs.
Fakat şöyle biraz geri gittiğimde göreceğiz. Evet, aslında sizin orada sürükle bırakla çalıştırmış olduğunuz kodun gerçek hali burada yer alan kod. Burada yazıyor bakın, forward count sıfırdan 4'ten küçükse birer birer arttır ve move forward 100. 100 adım git diyor aslında. Bunları okumayı ileriki zamanlarda yine birlikte göreceğiz. Programlama diyoruz biz buna. Fakat biz Code.org'da, Scratch'te ileriki zamanlarda yine birlikte göreceğiz. Mblock programında, PictoBlox olsun, Scratch'i kullanan yani diğer programlarda her zaman sürükle bırak yöntemiyle ve blok kodlama mantığıyla öğreniyor olacağız.
In text, but we'll use Blockly, which uses visual blocks that you can drag and drop to write programs. This is how even university students learn the basics. Under the hood, you're still creating code. The concepts that you'll be learning are what computer programmers use every day and are the foundation to computer science. A program is a set of instructions that tells a computer what to do. Let's build a code for a program that will help Elsa create a simple line. We will use this later to create more complex patterns. Your screen is split into three
Evet, burada gördüğünüz Anna ve Elsa oyunundaki ilk bölüm. Şimdi birlikte yapalım isterseniz. Evet, videodan çıkıyorum. Çarpıya basıyorum. Evet, merhaba, ben Arendelle'den Elsa. Bana bir çizgi oluşturmamda yardım et. Bu bölümde her zaman siz açıklamaları görüyor olacaksınız. Programınızı denemek için çalıştıra basın diyor. Programda burada kodları yazdığınızda çalıştıra basarak çalıştırıyorsunuz. Ve biz burada şimdi Elsa karakterinin şöyle düz bir çizgi çizmesini istiyoruz. Yani ileriye taşı 100 piksel gördüğünüz gibi. Ve çalıştır dediğimizde evet çalıştığını görüyorsunuz. Şimdi ikinci bölüme geldik. Bakın burada koyu yeşil yazıyorsa biz evet buradaki kodu doğru yazdık demektir. Burada eğer açık yeşil görünüyorsa sizin yazdığınız kod evet çalışıyor. Fakat uzun yoldan yaptınız demektir. Yanlışsa zaten açık yeşil veya koyu yeşil bulunmuyor, boş duruyor. Şimdi biz burada Elsa karakterinin bu çizgiyi takip etmesini istiyoruz. İlk olarak bakın 100 piksel git diyelim.
Çalıştırdık. Gördüğünüz gibi şu an dönmesi gerekiyor. Burada üstte açıklamalar da var zaten. Şimdi bakalım birbirine 90 derecelik açı yapan iki çizgiyi nasıl oluşturacağız? Birbiriyle arasında 90 derece açı olduğunu burada söylüyor. Ve sağa 90 dönecek. Evet. Peki bitti mi? Hayır. Tek eksiğimiz ne bizim burada? Tekrar 100 gidecek. Tekrar çalıştıralım. Evet, devam diyorum. Üçüncü bölümdeyiz. Burada iki tane size karenin yarısı yapmışız gibi görünüyor diyor. Bir kare oluşturmak için 4 satırı bir araya getirelim. 100 git 90 dönü zaten burada bize vermiş. Şimdi 100 git 90 dön yaptığında ne oluyor bakalım. Ve sağa 90 dön yaptığında bu kadar. Bizim bunun aynısından 4 tane yapmamız gerekiyor. 100 git, sağa 90 dön. Tekrar 100 git, sağa 90 dön ve 100 git yaptığımızda hedefe ulaşıyoruz. 100 git 90 dön, 100 git 90 dön, 100 git 90 dön ve 100. Burada bir tane daha 90 dön derseniz eğer, yani 100 git 90 dön 4 kere yaparsanız eğer açık yeşil görünüyor burada, bilginiz olsun. Evet, devam ediyorum, 4'e geçiyorum.
Computers are really good at repeating.
Evet, yine buradaki videoları siz izlersiniz. Altyazılı zaten okursunuz. Ufak bir tanıtım yapmıştım ilk videomuzda. Kapatıyorum ben. Şimdi burada bizden bir kare çizmemizi istiyor. Ve burada diyor merhaba ben Arendella'dan Anna. Haydi tekrarla bloğunu kullanarak, daha az blok kullanarak kare yapalım. Bir kare yapmak için kaç tane tekrar yapmak gerekir? Yani 100 git 90 dönü kaç kere yapmamız gerekiyor ki bir kare oluşsun? Tabii ki karenin kenar sayısı kaç bizim? 4. O yüzden burada 4'ü seçiyoruz. Evet, devam diyelim. 5. bölüme geldik. Şimdi burada 3 tane kare var. Fakat bu 3 kare üst üste çizilmemiş gördüğünüz gibi. Aralarında belli bir açı var. Şimdi biz burada 100 git 90 dönü 4 kere yaptığımızda, şu gri bölümden bahsediyorum, bir tane kare oluşuyor. Bizim burada kaç tane karemiz var bizim? 3. Buraya hemen 3'ü yazıyoruz. Peki şu buradan çıkmadığı için gösteremiyorum. Bir sonraki bölümlerde göstereceğim. 100 git 90 dönü 4 kere yaptığında bir kare ve bunu 3 kere tekrarladığında da 3 kare çizer. Fakat burada biz bir dön demezsek üst üste 3 tane kare çizmek zorunda kalır. O yüzden biz dön diyeceğiz. Peki biz burada dönde kaç derece yazmamız gerekiyor? Burada yapmamız gereken Anna karakteri Tam bir dönüş yapıyor. Ve tam bir dönüş 360 derece. Bu nedenle biz 3 ile kaçı çarparsak 360 yapar diye düşünüyoruz ve buradan bu dereceyi seçiyoruz. Yani 3 çarpı 120 360 yapıyor. Bakın şimdi 100 git 90 dön, 100 git 90 dön, 100 gidiyor sağa 90 dönüyor, 100 gidiyor sağa 90 dönüyor, tekrar sağa 120 dönüyor. Evet, 100 git 90 dönü 4 kere tekrarladıktan sonra sağa doğru 120 derece dönüyor ve bu durumun tamamını 3 kere tekrarlıyor. Evet. Şimdi yani biz burada 120 dön dedik. Şurası 90 derece. Bir de şurada küçük bir açımız var. Burası da 30 derece. 90 artı 30 120 yapıyor. 6. bölüme gelelim. Burada 6. bölümde tekrarlı bloğuyla bizim 10 tane kare çizmemizi istiyor. Ve burada dönme bloğuyla 36 derece dönerek diyor zaten. Neden? 10 çarpı 36 360 yapıyor çünkü. 100 git 90 dönü burada biz 4 kere tekrarladığımızda bir kare oluşuyor. Peki bizim burada 10 tane karemiz olduğu için bu tekrarlı bloğunu alıyoruz. Şöyle içine atıyoruz. Şuraya koyuyoruz ve buradan 10'u seçiyoruz. 100 git 90 dönü 4 kere tekrarladı. Bir kare oluştu. Bunu 10 kere yaptığında da 10 tane kare üst üste çizer. Tekrar söylüyorum, üst üste çizer. Bakın ben burada bunu çıkartabiliyorum mesela. Çizdireyim hemen. Biraz hızlandırayım buradan. 100 git 90 dönü bakın. 100 git 90 dönü 4 kere yapıyor. Bir kare ve bunu 10 kere yapıyor. Yani 10 tane kareyi üst üste çizmiş oluyor. Benim burada eksik kodum burada yer alan sağa doğru kaç derece dönecek? 10 ile kaçı çarparsak 360 yapıyor? 36. 10 çarpı 36 360. Tekrar hızlı bir şekilde yaptırıyorum. Evet. Devam diyorum. Evet. Şimdi 7. bölüm birlikte yapacağız. 7. bölümde bizden şöyle düz bir çizgi çizmesini istiyor ve bundan aralarında 90 derece açı olan toplam 4 tane çizgi çizmemizi istiyor aslında. 100 ileri, 100 geri, 90 dön yaptığımızda bakalım. 100 ileri, 100 geri, 90 dön yaptığımızda evet bir tane burada çizgiyi çizmiş oluyoruz. Ve burada toplam 4 tane çizgi olduğu için de bu işlemleri 4 kere tekrarlayalıyoruz. Bakın biraz daha hızlandırayım. Evet, 100 ileri, 100 geri, 90 dönü 4 kere yaptığında gördüğünüz gibi artı işareti oluşuyor. 8. bölüme geçelim. Şimdi 8. bölümde bizim evet 100 ileri 100 geri yapacağız. Burada toplam 10 tane çubuk var gördüğünüz gibi. 10 kez tekrarlayı alıyoruz şöyle. 100 ileri 100 geriyi 10 kere yaptığımda 10 tane çizgi oluşur.
Fakat bizim burada çizgiler üst üste değil. Bu nedenle burada kaç derece döneceğini seçmemiz gerekiyor. Yine aynı soruyu soruyoruz. 10 kez tekrarlanın yanındaki sayı kaç? 10. Derecenin yanındaki sayı kaç o zaman? 36. Yani 36 çarpı 10 360 yapıyor. Evet. 100 ileri 100 geri 36 derece sağa dönü 10 kere yaptığında resimdeki şekil oluşmuş oluyor. 9. bölüme geçiyorum. Şimdi burada toplam 90 tane çizgi var gördüğünüz gibi. Yani 90 kez tekrarlayı alacağız. Şimdi biz bunun böyle rengarenk olmasını istiyorsak rastgele renki tıklarsak rengarenk bir şekil ortaya çıkmış olur. 100 ileri 100 geri, peki kaç derece dönecek? 90 ile kaçı çarpıyoruz? 4'ü. Çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi rengarenk bir şekil ortaya çıkmış oluyor. Devam diyelim. Ve 10. bölüme geçiyoruz. Şimdi bizim burada bir paralel kenar çizmemiz gerekiyor. Gördüğünüz gibi. Fakat burada yukarıda söylüyor bir dikdörtgen gibi ama farklı açıları var diyor. Dikdörtgen de aslında bir paralel kenardır. Kenarları paraleldir ama aradaki açı 90 derecedir. Kare de aynı şekilde. Fakat burada gördüğünüz paralel kenarın tabii ki açıları birbirine eşit değil. 4 tane 90 derecelik açı yerine 2 tane 60 derece ve 2 tane 120 derece açı var içinde. Bakın 120'ye karşılıklı 120, 2 tane de yine karşılıklı açılar 60. 120 artı 60 180 yapıyor. Yani biz burada 100 git 60 dön, 100 git 120 dönü. Bir kere yapalım. Bakın ne oluyor. 100 git 60 dön, 100 git 120 dön. Gördüğünüz gibi paralel kenarın yarısı çizildi. Bunu iki kere tekrarladığında ise tam bir paralel kenar çizmiş oluyor. Evet, devam. Peki bizim burada şimdi 4 tane paralel kenar çizmemiz gerekiyor. Aynen bu işlemleri tekrarlayı alıyoruz şöyle. 4 tane paralel kenar olacak. 100 git 60 dön, 100 git 120 dönü iki kere yaptığında bir paralel kenar oluşuyor. Bunu 4 kere yaptığında 4 paralel kenar oluşuyor. Ama bir derece dön dememiz gerekiyor ki üst üste çizmesin. Yoksa üst üste çizer biliyorsunuz. Daha önceki bölümlerde göstermiştim. Peki kaç derece olacağını nereden bulacağız? Burada 4 kez tekrarla dediği için 4 ile biz kaçı çarparsak 360 yapıyor? 90. 4 çarpı 90 360. Evet. Devam. Ve bizim burada toplam 10 tane paralel kenar çizmemiz isteniyor. 10 kez tekrarlayı alıyoruz. Hepsini içine atıyorum. Bir önceki bölümden gerçekten bir fark yok. 100 git 60 dön, 100 git 120 dön. 2 kere yaptığında bir paralel kenar. Burada 10 seçtik. 10 paralel kenar yapacak. Üst üste çizmemesi için 10 ile kaçı çarparsak 360 yapıyor? 36.
Ve bunun içine istersek renk ayarladan bu sefer farklı yapalım. Şöyle bir tane pembe çizsin mesela. Pembe renk seçelim. Veya rastgele renk de diyebilirdik. Rengarenk çizerdi. Yani her paralel kenarı farklı renk yapardı. Gördüğünüz gibi ben şimdi burada tek renk çizdirdim. Pembe yaptım. Devam diyelim. Ve 13. bölümde bir daire çizmemizi istiyor. Şimdi buradaki karakterin daire çizmesi için bir gidip bir dönmesi gerekiyor. Peki bir dön dediği için derecenin yanında kaç yazıyor? 1. 1 ile kaçı çarparsak 360 yapıyor? 360. Evet. Bir git bir dönü 360 kere tekrarladığında bir çember oluşmuş oluyor. Bakın bir git bir dönü tam 360 kere yaptım ve gördüğünüz gibi bir çember oluştu.
One of the most important concepts in computer science.
Evet, videoyu yine kapatıyorum. Siz ayrıntılı bir şekilde izlersiniz. Ve şimdi burada bizim toplam 10 tane çember oluşturmamızı istiyor. Çember oluştur. Yani create a circle. Burada Türkçesi var tabii ki. Bir çember oluşturun. Şimdi burada kaç tane çember varmış? 10. 10 kez tekrarlayın alacağız. Peki atla demezsek 10 tane çemberi üst üste çizer. Peki bizim burada kaç atla dememiz gerekiyor derseniz. Mesela buradan deneyelim. Burada 50 yaparsak bakın çok fazla oldu. O zaman peki bizim kaç yapmamız gerekiyor? 25. 25 diyelim. Evet, bizim burada atla 25 dememiz gerekiyor. Devam diyorum. Ve burada gördüğünüz şimdi her birini çizdikten sonra 18 derece bırakacağınız 20 tane çember oluşturun. Şimdi bizim burada 20 tane çember oluşturmamızı istiyor. 20 kez tekrar. 20 tane çember oluşturdu. Evet. Peki kaç derece dönmesi gerektiğini nereden buluyorduk? 20 ile kaçı çarparsak 360 yapıyor? 18 derece. Peki kaç atlayacak? Atla demezseniz bakın bir çember çizer 18 derece döner. Çok farklı bir şekilde ortaya çıkar. Biz burada kaç atla diyeceğiz? 50 diyeceğiz. Şöyle görelim. İsterseniz içine rastgele renki de seçebiliriz. Bakın farklı farklı renklerde gördüğünüz gibi oluşturdum. Devam diyelim. 16. bölümdeyiz. Şimdi bizim burada iç içe iki tane çember oluşturmamızı istiyor ve birimlerini de vermiş. 5'lik ve 10'luk oluşturun diyor. 5 ve 10 yazıyorum. Evet. Ve çalıştır diyorum. Önce küçüğü sonra büyüğü çizdirdik. Farkı var mı? Yok. Yalnız bazen önce büyüğü sonra küçüğü çizdirdiğinizde problem çıkartıyor. Mesela burada açık yeşil yapıyor. O zaman ne yapmanız gerekiyor? Daha sonra doğrusunu da yapsanız koyu yeşil yapmıyor ne yazık ki. Ve burada baştan başla diyerek kodları tekrar buradaki kodları sadece 17. bölümdeki kodları yani sıfırlamanız gerekiyor. Şimdi burada 5'lik ve 10'luk iki çember çizdireceğiz ve toplam 5'lik ve 10'luk Birlikte yani kaç çember var burada? 5. Yani bunu 5 kere tekrarlayacak. Bir küçük bir büyük toplam 5 tane çemberimiz var gördüğünüz gibi. Peki 5 ile kaçı çarparsak 360 yapıyor? 5 çarpı 72 360. Evet. 18. bölümde ise bizden bir kar tanesi dalı oluşturmamızı istiyor. Bir kar tanesi dalı oluşturun dediğinizde biraz hızlandıracağım. Gidiyor. Evet. Peki burada kaç tane var? Kar tanesi dalı bizim. 3 tane var. Bunu bu şekilde yaparsak üst üste çizer. Gördüğünüz gibi üst üste 3 tane çizdi. Dön dememiz gerekiyor. Kaç derece dönecek? Sağa dönecek tabii ki 45. Neden? Burası 90 ve burada 2'ye bölmüş durumda. 90 bölü 2'den 45 yapıyor. Ve evet çizdirelim. Devam diyorum. Ve 19. bölümdeyiz. Burada toplam 8 tane kar tanesi var ve yine aynı mantık 8 ile kaçı çarparsak 360 yapıyor. 8 çarpı 45. Evet, 8 çarpı 45 360 yapıyor. Çünkü tam bir dönüş var. Bir öncekinde 4'te 1 dönüş var. Evet. Şöyle devam diyelim. Ve son bölümde sizden istediğiniz bir şekli çizebilirsiniz diyor. Buradan istediğiniz kodları kullanarak buradaki Elsa karakterine istediğiniz şekli çizdirebilirsiniz. Resmen bir usta sanatçı haline geldiniz. Kış harikalar diyarı yaratın diyor. Burada çok farklı şekiller çizdirin ve sizin hayal gücünüze kalmış. Anna ve Elsa oyunumuz bu kadar. Bir sonraki Code.org oyununda görüşmek üzere. Hoşça kalın.